Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yılların eskitemediği bir güzellik, bir şaheser. O bir kral, o bir şahmeran. ECA Eurostar EA arızası nedir? Nasıl çözülür? Nasıl tamir ederiz vesaire. Kaç paraya patlar? Bunların her birini teker teker konuşacağız. Videoya geçmeden önce sizlere zahmet abone olup bizlere destek için ve bu tarz videolar hakkında hani tık hemen ben haberdar olayım, o gözlüklü çocuk kombiyi anlatıyordu derseniz sağdaki bildirimleri açıp bizlere destek olursunuz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, tekrardan videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce hani şunu söylemek istiyorum, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Ben bu arızayı çözdüm. Arızası nedir ne değildir, ben bunu çözdüm. Ama geri bozamadım. Normalde ne yapıyordum? Hani yapıyordum, bozuyordum, tekrar video çekiyordum ki size rezil olmayayım diye. Ama biz bunu çözmüş olduk. Fakat yine de ben size bunu detaylı bir şekilde anlatmayı istiyorum. Şöyle biraz yaklaşır mısın abi? Şimdi cihazımız şu an bu arada Beylikdüzü İhlas'tayım. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. Yani İhlas'ta birçok konut var. Olur da EA arızası olursa belki de şu an İhlas'tan da izliyor olabilirsin. Kamera karşısındaki abim, ablam ya da her kim izliyorsa. Şimdi cihazda ben ilk buraya geldiğim zaman biz bu abimizin geçen yıl bacasını yapmıştık. Bacasını onarmıştık çünkü cam balkon yapmıştı. Cam balkonu yapınca baca içeride kaldığı için biz dışarı attık. İşte bir iki gün önce Samet gel dedi, EA arızası veriyor dedi. Geldik. Cihazı açtık. Hatta şöyle bir kutuyu çıkartayım. Bunu da şimdi öylesine koydum. Hakkınızı helal edin. <laughs> Çıkartayım. Şimdi cihazı normalde reset attığında çalışıyor. Fakat sıcak suda böyle en yüksek moda aldığın zaman çalışıyor. Hiçbir derdi yok. Böyle 30 saniye sonra falan içerideki ateşi kesiyor, EA veriyor. Şimdi EA arızasının karşılığı ECA Eurostar'larda. Bak burada Bosch yazıyor da bu ECA Eurostar'dır. Yani bunu öyle de bilebilirsiniz. Bosch'un da hangi model olarak geçiyor bilmiyorum ama açıklamaya ve etiketleri falan ekleyeceğim. ECA Eurostar'larda EA arızasının karşılığı içeride alev yok demektir. Tabii ki ben bunu hani böyle varsayımsal olarak yaklaştığım için ya dedim ki gaz vermiyordur, işte pompa yeteri kadar dönmüyordur vesaire gibi yaklaştım. Fakat durum tamamen çok farklı. Keşke videosunu çekseydim. Gerçekten özür dilerim. Hakkınızı helal edin.
Kapağı kaldırdık, cihaz çalışıyor. Bu demek oluyor ki ben oksijeni yeterli şekilde alamıyorum. Biliyorsunuz hermetik cihazlarda ve yoğuşmalı cihazlarda, yani bacalı cihazlar hariç diğer cihazlarda baca iki tanedir, böyle iç içe iki tane baca vardır. İçerideki baca pis hava, yani içeride ateş yanıyor, ondan bir biliyorsunuz karbon monoksit mi dioksit mi artık. Pis havayı dışarı atarken dışındaki baca da temiz havayı içeri çekmekle mükellef. Fakat kapağı kaldırdık, bu çalışıyor, cayır cayır çalışıyor. Zaten 20 küsür yıldır herhangi kimse bir el sürmemiş. Ben de dedim ki kendimce, ya dedim havayı dışarı atamıyorsa bir bakım yapalım. Fanını temizledik, işte brülörleri temizledik, içinin bir pisliğini, tozunu, pasını vesaire aldık. Tekrar kutuyu koydum. Fakat aynı şekilde 30 saniye sonra tekrar kesti. Detaylı anlatmaya çalışıyorum ama video esnasında hani aklınıza takılan bir şey olursa yazabilirsiniz. Normalde dediğim gibi EA arızası alev yoktur. Bunu her şeye bağlayabilirsiniz. Bizim buradaki derdimiz farklı ama sizin için her şeye bağlayabilirsiniz. Yani çakmak çakmıyordur, çakmak çakıyordur, iyon görmüyordur, iyon görüyordur, anakarta haber veremiyordur, gaz valfi bir yerden sonra kesiyordur, anakart gaz valfine yeterli elektrik göndermiyordur, pompa yavaş devirde döner, geri keser, yani birçok etkeni var aslında. Bizim buradaki sorunumuz basit ama hani siz de onu kendinize yorabilirsiniz. Zaten sizin yapmanız gerekenlerini de video sonuna doğru söyleyeceğim. Velhasıl kelam burada EA arızasını gördük. Açtım, fanı temizledim, brülörleri temizledim, her şeyi temizledi. Abi dedi ki oh dedi ya yırttık dedim, dur. Nereye yırtıyorsun? Kapağı takınca anlarız. Evet aynen dediğim gibi oldu. Kapağı taktık. Yine EA'ya geçti. EA'ya geçince abimizin bir ciğeri yandı. 25 yıllık cihaz. Hani artık değiştirmemiz lazım gibi bir ciğeri yandı. O da şu an kamera arkasında izliyordu değil mi? Daha sonra şu biz bir sene mi oldu abi?
Evet, bir sene oldu.
Bir sene önce dediğim gibi bak şöyle yaklaşır mısın abi? Burada cam balkon var diye, tamam mı? Bacası, eski bacası. Bak burada kalmış eski bacası. Gri baca zaten anlaşılıyor. Burada kalmış. Biz ne yaptık abi? Bunu aldık dışarı attık. Yani mutfak balkonda oturanlar rahat otursun, böyle pis hava algılamasın diye. Fakat nasıl oldu, nasıl etti, nasıl bir şekilde oluştuysa bu durum, öyle size izah edeyim. Dışarıdaki baca içerideki bacanın içine geçmiş. Yani böyle biraz hani Ali Cengiz oyunu olmuş gibi diyebilirim. Biraz şöyle, hatta dur ben şöyle çıkayım, bir aksiyon yapacağım. Dur abi dur, gerek yok.
Samet dikkat et.
Tamam. Yaklaşsana abi şurasına. Fakat şimdi nasıl olduysa, şu sırtımı yaslayayım, nasıl olduysa dışarıdaki baca, yani içerideki baca bunun içine geçmiş. Anladık ki hayvan, yani cihaz, yani kombi, hayvan diye tabir ediyorum, hani hakkınızı helal edin. Dışarı pis havayı atamadığı için, daha doğrusu şöyle, rahat hava alamadığı için cihaz çalışmıyor. Katiyen, katiyen çalışmıyor yani. Kamerayı versin abi. Ben de bu duruma karşın şöyle bir şey yaptık. Biraz çekiçleyerek, biraz böyle kendimizce yollar uydurarak bak bacayı dışarı çıkarttım. Bak şu an ucu boşta. Daha demin bu şuradaydı. Yani içerideydi. Fakat buradan pis havayı dışarı atarken aynı zamanda oksijen çektiği için, yani daha doğrusu çekemediği için içeride kaldığından dolayı cihaz çalışmıyordu. Bak şimdi şöyle geriye alayım. Biraz ağzını ezdik büzdük ama artık yapacak bir şey yok. Bunu yaptıktan sonra denedik ve hamdolsun ki başarılı olduk. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir kombimize gidelim. Bak şöyle açtım şu an sıcak suyu. Sıcak su aktif. İçeriden bir şeyler ses vermezse. Ve alev yandı. Kamera görüyordur abi alevi zannımca. Aynen bu şekilde olup 30 saniye sonra tıklayıp EA arızası veriyordu. Ama artık dediğim gibi dışarı rahat havayı atıp dışarıdan rahatça oksijen alabildiği için bu problem halloldu diyebiliriz sayın abilerim, ablalarım. İnanılmaz detaylı anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Dediğim gibi anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda ve aynen açıklamaya bırakıyorum numaralarımızı, adreslerimizi ve şu şekilde bıraktım. Oradan bana ulaşabilir. Bu konu hakkında teknik destek alabilirsiniz. Ama şöyle değil. Usta ben bacayı söktüm şimdi ne yapayım gibi değil. O tarz yapan abilerimiz var. Her birine saygıyla ellerinden öperim fakat çok kötü terslerim. Son 2-3 videodur bunu söylüyorum çünkü gına geldi. Kendiniz uğraşmayın, kendiniz uğraşmayın, yapmayın, etmeyin dedikçe bazı adı güzel abilerimiz kendileri uğraşıp beni bir şekilde zora sokmaya çalışıyorlar. Yani lütfen o şekilde bir kendi kendinize tepki, aksiyon, reaksiyon vermeyin. Sizlere zahmet ve sizin sağlığınız için. Çünkü sen bunu hayatta bulamazsın. Mümkünatı yok, bulamazsın ki. Kamera arkasındaki müşteri bile dedi ya bu nasıl aklına geldi? Ya bizim işimiz bu olduğu için bu şekilde yapıyoruz. Ama sizlerden ricam kesinlikle, kesinlikle bir profesyonel başvurun.
Peki şimdi Samet Usta bizi ne yapabiliriz? Senin yapacağın işler basit sayın abim ablam. Bar yerinde mi? Yani su 1,5'ta mı? O. Cihazın açık kapalı olduğundan emin oluyorsun. Alttaki vanaların açık olduğundan emin oluyorsun. Herkese şöyle gözünün ucuyla elinle müdahale etmeden şöyle bir bacaya bakıyorsun. Sağlam mı değil mi? İşte çıkıntı var mı yok mu? Zaten o senin cihazında hayli hayli gözükür. Bunlara rağmen hala EA veriyorsa beni arayacaksın. O kadar anlattım. Hani yüzsüzlük, beni arayacaksın. Başka bir derdimiz problemimiz kalmadı. Gösteremediğim için kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Bir başka videoda umarım ki görüşürüz. Merak ettiğiniz yeni kombi incelemesi olur. Bir farklı bir arıza olur. Yorumlarda düşün ki biz de sizler için çekelim. Allah'a emanetsiniz. Kumral Teknik. İyi günler diler.